Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Kuşadası'ndayız. Aydın Kuşadası Soğucak Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz doğayla iç içe 4+1 açık mutfaktan oluşan müstakil havuzlu villamızın sunumunu yapmak için geldik. Full deniz manzarasına sahibiz. Önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. Doğayla iç içeyiz. Özel otoparklı, müstakil bahçeli çok güzel villalar gezeceğiz bugün. Dilerseniz hemen villamızı tanıtmaya başlayalım. Hemen otopark girişimiz buradan verilmiş. Yaya girişimiz de aynı zamanda yan tarafta. Şöyle otopark girişinden evimize doğru giriş yapalım. Tabi buraya bir rampa yapılacak daha aracın girebilmesi için. Burada bir aracın rahatlıkla sığabileceği özel otoparkımız var. 4 adet aynı firmaya, müteahhit firmaya ait 4 adet müstakil villa. Hemen burada dediğim gibi özel otoparkımız var. Burada da evimizin ekilebilir peyzaj alanı bulunuyor. Böyle etraflıca gezelim. Ardından evimizin içerisine doğru geçiş yapacağız. Burada yaya yürüyüş yolu için taşlardan yürüyüş yolu yapılmış. Aynı zamanda çim çalışmamız var. Çok güzel çam ağaçları ekilmiş buraya. Dediğim gibi yaya girişi de bu taraftan verilmiş. Şöyle etraflıca gezelim. Hemen evimizin dış cephesinden de bahsetmek istiyorum. Birinci kata kadar patlatma doğal taş kullanılmış. Gerçekten ömürlük bir işçilik ve pahalı bir işçilik. İkinci katımızda da ahşap görünümlü seramik kullanılmış. Gerçekten çok güzel duruyor. Dediğim gibi çam ağaçlarımız ekilmiş peyzaj alanımızda. Burada bir tane palmiye ağacımız var. Hemen burada yan villayla ayırması için ortaya çam ağaçları ekilmiş. Bunlar gittikçe büyüyor. 5 metre uzunluğa kadar büyüyor. Bunlar büyüdükçe de daha da izole hale gelmiş olacağız. Hemen burada bir tane ateş çukuru da diyebiliriz aslında buraya. Bir çukurumuz olmuş. Çünkü bodrum katı var bu villamızda. Bodrum katımızda sauna, hamam ve hobi alanımız var. Hem burada havalandırması için bir boşluk bırakılmış buraya. Hem de burada ateş çukuru olarak da dediğim gibi kullanabilirsiniz. Peyzaj alanlarımız gerçekten çok büyük ve çok kullanışlı peyzaj alanlarımız var. Yine bu köşede ve diğer köşede bir tane palmiye ağacımız bulunuyor. Hemen burada da evimizin müstakil havuzu bulunuyor. Gerçekten gayet geniş bir havuz. Savaklı sistemden yapılmış bir tane yapay şelalemiz var burada. Hemen üstünde de alçıpandan güneş kırıcılar yapılmış. Evet, böyle ön cepheden de villamızın bir dış cephesini gösterelim. Yine buraya da çitler yapılmış. Dilerseniz bunu çim, yapay çim çitle de kapatabilirsiniz. Daha izole hale gelebilmeniz için. Yine burada havuzumuzun motor ve denge deposu bulunuyor. Dediğim gibi bu köşede bir tane palmiye ağacımız var.
Buradan gerçekten güzel bir deniz manzarası ve Kuşadası manzarasına sahibiz. Önümüz hiçbir zaman kapanmayacak. Bu manzaramız doğa ve şehir, deniz manzaramız her zaman olacak. Hemen burada evimizin yan cephesinde salondan da çıkış yapabileceğimiz veranda alanımız bulunuyor. Buraya bahçe takımınızı, bahçe mobilyalarınızı atıp yazın keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Dediğim gibi bu dış cephedeki patlatma taşlar da gayet güzel gözüküyor. Hemen burada da yine çim çalışmamız var. Bahçe peyzaj çalışmamız çok güzel olmuş. Yeşilliklerle ve doğanın içerisinde baş başasınız bu evde. 4+1 açık mutfak bir villa geziyoruz. Hemen burada evimizin ana giriş kapısındayız. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz bir koridor alanımız var burada. Seni hemen içeriye alayım. Çelik kapımızı kapatıp devam edelim. Evet. Evimiz 220 metrekare kapalı kullanım alanına sahip. Hemen bu sol tarafımda bir portmanto alanı yapılmış. Lake malzemeden koyu renklerde bir vestiyer alanı oluşturmuş. Sağ tarafımda evimizin audio marka akıllı sisteminin kontrol paneli bulunuyor. Eve giriş dediğiniz zaman bütün elektrik su tesisatı ve panjurlar açılıyor. Evden çıkış dediğimizde de hepsi kapanıyor. Hemen burada evimizin zemin kattaki tuvalet ve banyosu bulunuyor. Bir tane havalandırma penceremiz var. Duşakabin bırakılmış buraya bir tane. Tam karşımda Vitra marka gömme rezervuarımız. Hemen burada da Crea Style marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Banyo bataryalarımızda Artema marka kullanılmış. Hemen burada da evimizin giriş kattaki odası bulunuyor. Yürümekte zorluk çeken müşterilerimiz için ya da büyüklerimiz için tasarlanmış bir oda. İsterseniz yatak odası, isterseniz de kendinizi ofis olarak kullanabilirsiniz. Burada bir tane aydınlatma ve havalandırma için penceremiz var. Yerlerde laminat parke çalışması, tavanda da spot lambalarımız bulunuyor. Hemen burada da evimizin açık mutfağındayız. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışması var. Tavanda spot aydınlatmalarımız ve bu ortada da bir ayna desenli tavan çalışması var. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Burada toplam 3 adet boydan komple duvarı kaplayacak şekilde boydan camlar kullanılmış. Bu da evin içini gerçekten gün ışığını çok güzel alıyor ve mükemmel bir manzaramız var. Burada öndeki havuza çıkış yapabiliyoruz. Hemen burada da o yan taraftaki veranda alanına çıkış yapabileceğimiz bir alan var. Hemen burada da evimizin açık mutfağı bulunuyor. Ada mutfak şeklinde tasarlanmış, beyaz ve koyu renkte, siyah, antrasit siyah renklerde mutfak dolaplarımız var. Yine beyaz renklerde mutfak tezgahımız bulunuyor. Bulaşık makinesi yerimiz buraya düşünülmüş. Buraya ankastre ocak ve fırın yerimiz düşünülmüş. Hemen burada da buzdolabı yerimiz bırakılmış. Gerçekten güzel ve kullanışlı. Yine burada bir sarkık avize kullanılmış. İki tane bu ada mutfağı. Buraya iki tane bar sandalyesi atıp burada yemeğinizi yiyebilirsiniz ya da kahvenizi içebilirsiniz. Hemen televizyon ünitesi yerimizde buraya düşünülmüş. Buraya güzel bir televizyon ünitesi sehpası güzel gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi üst kata çıkacağız. Odalarımızı gezeceğiz. Ardından alt kata inip saunayı ve hamamı göstereceğiz. Hemen böyle üst kata doğru çıkalım. Gerçekten merdivenleri ve merdiven boşluğunu çok beğendik. Burada camdan korkuluklarımız yapılmış. Hemen burada merdiven arasını aydınlatması için iki tane sabit pencere konulmuş. Bir tane aplik lambalımız var merdiven arasını aydınlatması için. Yine basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Basamaklarımız koyu renkte mermerle kaplanmış. Koridor alanında tavanda spot aydınlatmalarımız var. Yine burada uzun bir koridor alanı var. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışması var. Yine aynı zamanda bu katta audio marka akıllı sistemin kontrol paneli de bulunuyor. Bu katta 3 tane yatak odası gezeceğiz. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Dilerseniz genel kullanım banyo lavabomuzdan başlayalım. Burada evimizin genel kullanım banyo lavabosu bulunuyor. Hemen burada bir tane duşakabin düşünülmüş. Beyaz renkte camlar kullanılmış. Duşakabinimizin içerisinde bir tane şampuanları koyabileceğimiz niş yeri yapılmış. Bu duşakabinin içerisi koyu renkli seramiklerle, buralarda 60'a 120 açık renkte seramiklerle kaplanmış. Hemen burada Vitra marka gömme rezervuarımız bulunuyor. Onun üstünde havalanma penceremiz var. Burada da havlularınızı koyabileceğiniz güzel bir Hilton lavabo tasarlanmış. Hemen burada evimizin ilk yatak odası, pardon ikinci yatak odasındayız. Yine burada bir tane boydan penceremiz bulunuyor. Yerde laminat parke çalışmamız bulunuyor. Odalarımızda zemininde laminat parke çalışması bulunuyor. Tavanda spot aydınlatmalarımız var. Yine uydu çıkışları, televizyon için uydu çıkışları buraya da düşünülmüş. Dilediğiniz gibi televizyon bir tane koyabilirsiniz buraya. Hemen burada evimizin 3. yatak odası var. Tam burada bir tane balkonumuz var. Oraya çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz bulunuyor. Yerlerde laminat parke çalışmamız, tavanda spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Aynı zamanda diğer odadan da balkona çıkış yapabileceğiz. Biraz sonra ebeveyn banyolu odamızda orayı, balkonu göstereceğiz. Yatak başlık yeri buraya düşünülmüş. Yatak başlığı için prizler bırakılmış. Hemen burada da evimizin ebeveyn banyolu yatak odasındayız.
Yine yerlerde laminat parke çalışmasını görüyoruz. Tavanda spot aydınlatmalarımız var. Burada bir tane boydan camları olan bir Fransız balkon yapılmış. Hemen burada da zaten o balkona çıkış yapabileceğiniz boydan pencere var. Biraz sonra balkona çıkacağız. O müthiş deniz manzarasını da göstereceğiz. Hemen buraya bir giyinme dolabı yapılmış. Lake malzemeden giyinme dolabı yapılmış buraya iki tane. Hemen burada da evimizin ebeveyn banyosu bulunuyor. Bir tane havalandırma penceremiz var. Duşakabin bırakılmış. Yine dediğim gibi banyo bataryalarımız Artema marka. Burada Vitra marka gömme rezervuarımız var. Hemen burada da Crea Style marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen burada da evimizin balkonu var. Gerçekten hem çok geniş bir balkon hem de müthiş bir manzaraya sahip. Zaten önümüzdeki villalar da bu müteahhit firmaya ait. Önümüz yapılmasına rağmen bu manzaramız kapanmamış. Yani ileride ne olursa olsun bu önümüzdeki manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Müthiş bir deniz manzarasına sahibiz. Tam karşımızda zaten yeşillik, doğayla baş başayız burada. 4 adet müstakil villa gezdik bugün. Aynı müteahhit firmaya ait fiyatlarımız 12 milyon TL'den başlıyor. Bu gezdiğimiz villanın fiyatı 14 milyon TL. Pazarlığımız mevcut. Önümüzdeki bu manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Şimdi alt kata ineceğiz. En alt kata, bodrum kata, hamam ve saunayı inceleyeceğiz. Alt katta görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar. Şimdi evimizin bodrum katındayız. Hemen burada bir tane çamaşır odası tasarlanmış. Hem çamaşır makinesi yeri hem kurutma makinesi yeri düşünülmüş. Onun lake malzemeden dolap yapılmış onun için. Çamaşır odası olarak dizayn edilmiş burası. Hemen burada evimizin saunası bulunuyor. Villamızın saunası. Gayet geniş ve kullanışlı saunamız var burada. Hemen burada da evimizin hamamı bulunuyor. Burada da gerçekten geniş bir alanımız var. Güzel tasarlanmış, açık renklerde seramikler kullanılmış. Burası da evimizin hamamı. Hemen burada da isterseniz spor alanı olarak kullanabileceğiniz bir alanımız var. Ondan önce burada merdiven arasını kiler olarak kullanabileceğiniz bir alan oluşturulmuş burada. Hemen burada da dediğim gibi isterseniz spor malzemelerinizi koyabileceğiniz, isterseniz hobileriniz varsa bir kendinizi hobi alanı oluşturabileceğiniz bir alan bırakılmış burada. Ama benim şahsi fikrim burayı sinema salonu olarak da tasarlayabilirsiniz. Tam karşıya güzel bir projeksiyonla yansıtma yapıp burayı sinema salonu olarak da kullanabilirsiniz. Hemen burada da zaten boydan havalandırma penceremiz bulunuyor.
Şimdi dilerseniz bahçe katına çıkıp bahçede villamızla ilgili son detayları verip videomuzu bitirelim. Bahçede görüşmek üzere. Tekrardan herkese merhabalar. Bugün Aydın Kuşadası Soğucak bölgesinde 220 metrekare kapalı kullanım alanına sahip 4+1 açık mutfak, müstakil havuzlu villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villalarımızın fiyatı 12 milyon TL'den başlıyor dedik. Bu gezdiğimiz villanın fiyatı 14 milyon TL. Pazarlığımız mevcut. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapabilirsiniz. Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli. Bu villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.